Arkadaşlar, bir kez biz bunu bir üç gruba ayıralım arkadaşlar, bilginiz olsun. Birinci grup evli olan kişiler, ikinci grup çocuksuz aileler, üçüncü grup ise çocuklu aileler arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi İtalya'da resmi olarak evli değilseniz, evet ailesiniz ama resmi olmadığınız zaman işlerin rengi değişiyor. Şuraya bir çizgi çekelim de en azından tam kafamız karışmasın. Burası evli olmayanlar, burası da evli olan aileler için. Şimdi arkadaşlar, diyelim ki İtalya'ya sevgilinizden birlikte geldiniz. Sonuçta bir ailesiniz ama yasa olarak bir aile olarak gözükmüyorsunuz. Yani bir ispatınız yok. Dışarıda da tanışmış olabilirsiniz. Yolda gelirken de tanışmış olabilirsiniz. Ya da gerçekten de tanıştınız ama resmiyetiniz yok. Ne oluyor? Aynı şekilde iltica ettiniz ve barınacak yeriniz olmadığını söylediniz. İlk başta evli olmayanlardan başlayalım. Barınacak yerim yok dediniz. Onlar da size yapacağı tek şey şu. Erkeğe diyorlar ki sen kendine git bir ev bul.